Gibi verdi. Şeyler 5-10 kuruşluk bir açık vardı. Onu da maaşını alınca verdi. Cumhurbaşkanı maaşını alınca verdi.
Kaptanım, bu sizin bu tavrınız şeye benziyor. Yunus Emre'nin hani cennet cennet dedikleri birkaç huri, birkaç köşk.
Aynı. Huri. Hı hı.
Eğer isteseydiniz alırdınız onu ama istemiyorum. Bana seni gerek seni dediniz.
O. Şimdi demek ki benim Dabbetül Arz olmamda olan bu kendim de yapmışım bu işleri. Farkında mısınız? O zaman dabbet değildim. O ahlakta, sabitlikte, etikte, dürüstlükte bütün bunlar bana daha büyük mükafat getirdi.
Evet, evet, aynen.
Farkında mısın?
Dabbetliği gibi yaptığınız şeyler, davranışlar getirdi size.
Ya. Ya.
İbrahim gibi hak etmişsiniz yani.
Evet, aynen.
Aynı öyle oldu. Aynı öyle oldu.
Tırnaklarınızla kazıya kazıya, tavrınızla direne direne, protestinizle hayır bu diye diye
Evet. Abi. Evet. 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 Evet.
hakkınızla, hak ederek almışsınız kaptanım.
Evet. Evet. Benim rica ederim.
Teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Benim tek kusurum benden sonra ben mesela İstanbul'a geliyordum Ankara'da. Hemen yardımcılarım imzalıyorlardı şeyleri. Onlara engel olamıyorum. Şöyle bir şey, ya bilerek ya bilmeyerek Zeynep Özal'ı bana veriyor Turgut Özal. Al bunu diyor götür diyor. Ameliyat olacak diyor. Bir ameliyatın dikişleri alınacak diyor. Götürüyorum. 2 gün kalıyoruz. Geliyorum imzalar çakılmış. Yapacak hiçbir şey yok. Tolerans yok ki. Burada nezaret edemedim ahlaksızlıklara. Burada da bu vebal böyle gelmiş böyle gider diyen şeyindi. Namık Kemal Zeybek'indir. Eşek değiller ya. Bunlar baş büyükelçi mesela. Türkiye'nin bir numara büyükelçisi.
Aynen.
Bilirsin.
Sizin gibi davransaydı çok farklı olurdu.
Bunları bilmiyor olamaz. Bunları bilmiyor olamaz. Yemin ediyorum kutlama yapıldı şeyde Ankara'da. Neydi oranın adı ya? Ne Palas'tı? Ankara'da meşhur Otel Sıhhiye'de. Ankara'lar bilirler. Meşhur ya devlet konuk evinin olduğu yer bizim çiftliğimiz orası. Bulvar Palas.
Bu var.
Bulvar Palas tabii. Bulvar Palas'ta kutlama yapıldı. Gittiğim için. Paracıklar. Vay o az bir menfaat karşılığında ahiretlere dünyalarını değiştirenlerin hallerine. Vay onların o hallerine. Ya.
Az bir menfaat karşılığı.
Evet.
Az diyor Allah ona.
Evet.
Yani tevessül ettiğin şeyler çok az.
Evet.
Ha, aklından geçti mi? Geçiyor. Geçiyor vallahi. Mesela ben %25'in 15'ini alsam vallahi 5'i Necat'a gönderirdim.
<laughs>
Geçiyor Necat aklımdan. Benim ihtiyacım olsa belki senin ihtiyacın var. Hı. Bilinir mi yani? Nereden bileceğim? Belki Hakkı'ya tenesi, ballı bir şey aldıracaktı.
Fabrika kuracağım.
Tabii. <laughs> Şimdi aklın genişliği üzerine dönüyoruz.
Evet.
Arkadaşlar aklımız şöyle geniş. En küçüğün bittiği yerden büyük başlıyor. Yani şimdi şöyle büyümüyor yani şöyle minicik başlayıp da şöyle gitmiyor. Şuranın olduğu yerde, kesit alıyorum ki bu. Şurası nokta. Şu nokta. Ama bu nokta bilmem neyin dibi yani. Tekilliğin dibi. Tamam mı? Burada burası akıl, burası da şey, evrenin kendisi. Akletme gücünün kendisi. Akıl evrenden geniştir. Aklın zıtni, çoğalma gücü, yani indükleme gücü, genişlemeyi çoğaltma gücü evrenden daha hızlıdır. Akıl öyle bir şeydir ki ışık hızını aşan tek usuldür içimizdeki. Işık hızını aşarsam ne olur, aşmasam ne olur? Dün ne yemek yedin Kemal?
Yani makarna.
Tamam. Işık hızını aştı, düne gitti, dünkü yemeği hatırladı. Bakınız.
Evet.
Sultan.
Akıl bu işte. He?
Sultan gücü.
Evet. Akıl bu. Normalde ışık olsaydı, enerji olsaydı akıl,
İleriye doğru gider.
ha yok, biterdi. Ya bugün kaçta başladı gün? Bugün biterdi yani. O...
Evet, en fazla şu anda ne yediğimizi söyleyebilirdi.
Evet, evet. İlkokul hangi okulda okudun? Nerede mezun oldun? Bak hemen gitti.
Evet.
Kaç yıl önceye gitti?
İskenderun Demir Çelik mesela.
Ya kaç yıl önceye gitti?
Hatta kendinin olmadığı zamanlara bile hatırlayabiliyorsun.
Ya tabii ki, tabii ki.
Tarih bilgisi bildiğin için falan filan. <laughs>
İşte aklın bu nimet oluşu. Bakın akıl bir nimettir. Aklı kaybedersek Allah hiçbir çaresi yok diyor ona, biliyor musun? Neden? Akıl, yani akıl hastalarının gidemeyeceği bir cennet var. Gidemiyorlar. Cehennem de yok, cennet de yok.
Arap.
Araf'ta kalıyorlar. Allah diyor ki beni idrak etmeden gelemezsin cennete. Beni idrak etmeden cehenneme de gidemezsin. Ha ben suçluyum diye gidiyorsun ya cehenneme. Değil mi?
Keşke yarınki programı şimdi konuşsaydık. <laughs> Akıyor mu? Güzel gidiyor mu?
Evet,
Güzel, harika bence.
Oo ne güzel.
harika.
Çok iyi.
Bak beğenmedin. Yüzünden biliyorum.
Yo, o başka soru soracak, onu bekliyorum.
Hayır o yüzünden aldı. Ben beğenmedim. Değiştirin konuyu diyor.
Yok, bununla bağlantılı. Mürsel kimdir? Mürsel kimdir?
Mürsel.
Mürsel. Evet.
Mürsel kimdir? Mürsel kelime kökü RSL yani risale, broşür.
Risale üreten.
Hı hı.
Risale.
Risalet üretim, risale üreten.
Rapor.
Broşür üreten, broşür. Tam Türkçesi broşürdür.
Broşür üreten.
Risale kitap değildir. Kitaba teşmil edilen bir şeylerdir. Mesela Hazreti İbrahim'e 50 suhuf verilmiştir. Onun adı 50 suhufun adı Risale'dir. Kitap değil. Ya da mushaf derler, sahifeler derler. Tamam mı? Sahifeler de risaleler değildir. Kelime kökü bir broşür. Ben bu broşürü alırsam Belçika'dan Türkiye'ye geleceğim. Hangi otelde kalacağım biliyorum. Bu kılavuzluk var Mürsel kelimesi içinde, Risale'de. Bakın tam karşılığı broşürdür. Risale'nin karşılığı. Bir bakın arayın. Risale Arapça Risale nedir? Mesela bir sorun. Hani içimize sinsin, öyle havada kalmasın.
Akıl kelimesi Kur'an-ı Kerim'de hep fiil olarak geçiyor.
Evet.
Hiç yani isim olarak geçmiyor.
Evet.
Küçük kitap broşür.
Bak ne dedi?
Kitap broşür.
Broşür dedi. Ya. Gördünüz mü? Bu broşür. Ama broşür elimdeyse, ki benim elimde, nasıl elimde? Hazreti İbrahim'e inmiş olan broşürün tamamını size devrettim. Devrettim, anlattım. Hayat hikayesini çıkardım oradan. Farkındasınız. Yani ben Kur'an'ı yan, sağ, sol, üst, alt hep okuduğum için hayat hikayesi çıkardım size. Hiç siz Hazreti İbrahim böyle biliyor muydunuz Necat?
Yok.
Öyle bir adam geldi geçti diyordunuz değil mi? Ha? Öyle değil işte. Demek ki o Mürsel Risalesi elinde olursa. Kelime kökü ne? Rasul elçi. Resul elçi demek. Rasul başka bir şey. Berat. Broşür. Yani bir mürsel olan kişi bir tür elçi gibidir. Ama peygamberler gibi elçi değil, büyük elçi gibidir. Hani peygamberlerin atadığı büyük elçiler gibidir. Konsoloslar gibidir. Anlatabildim mi? O yüzden bir mürsel çok şey başarır. Çok şey başarır. Benim kitaplar okuyarak değil mi beni hissettin? Çünkü onlar benim broşürümdü. Benim risalemdi. Ama Risale-i Nur değil ha sakın. O kelimeden hep kaçarım ben.
Aşağılık herif Risale-i Nur diyor. Zaten sen Nurs kasabasındansın. Tamam mı? Onlar ne sinsi bir laf ya. Risale-i Nurs dememek için. Şunun da güzelliğine bak arabanın. Büyüyünce böyle bir araba alacağım ben. Böyle bir araba istiyorum ben. Allah ya. Hı. Kaç paradır acaba?
Evet kaptanım, öyle bir arabanız olsa buraya rahatlıkla gelip gidersiniz.
Değil mi? Tabii tabii.
Aradan tak tak tak.
Tabii.
Kimseye ihtiyaç duymadan gelip gidersiniz.
Şu güzelliğe bak. Evet, gördün mü?
<laughs> Evet.
Anam çalarlar onu.
Cebine koy götür sana o kadar küçük
Nereye koy?
<laughs>
Çalarlar.
güzel bir şey.
Kaptan, akıl konusunda Alzheimer hastalığı bir akıl hastalığı mıdır?
Şimdi Alzheimer hastalığı demeyelim de şeyi söyleyelim. Şizofreniyi söyleyelim.
Hı hı.
Şizofreni aklın akıl işlemini görememesi. İşte akıl ne yapar? Hologramla çalışır değil mi?
Evet. Hı hı.
Hologram nedir? Şu içki.
Evet.
Bunun içine bundan korsam, yanında çikolata yerse bak dikkat ilgi kurdum. Şey kopuyor.
Hı hı.
Alzheimer'da da kopuyor, şeyde de kopuyor.
Şizofrenide de.
Şizofrenide de kopuyor.
Bir nörolojik bir durum mu?
Yok. Şimdi bu eline alıyorsun, bu niye aldım elime?
Birleştiremiyor.
Birleştiremiyorsun.
Ha,
Laftan lafa sıçrıyorsun.
Evet.
Alzheimer'da bazen çaresi olabilen bir hastalık. Mesela çinko birikmesinden oluyor falan. Bazen iyot fazlalığından oluyor. Hani ben hep iyotlu tuz yerim. Severim yani yosun tuzunu. Kaya tuzunu severim onları. Kaya tuzu değil, Himalaya tuzları da şeydir. Gerçek iyot vardır onlarda. Yukarı tepelerdeki iyotlar.
hı hı.
Onlar öyle. Evet, sözün bittiği yer. Aldın, cevap alındı.
Akıl benim yani hesapladığıma göre 49 yerde geçiyor. Bunu da 7 kere 7 gibi bir yorum ile.
Tabii tabii tabii. Tabii. O akıl kelimesinde iki batını var onun da. Biri ukala, biri makul.
<laughs> Evet.
Birinde bilgiçlik, birinde bilgelik var.
Hmm.
Onları da anlatmak lazım.
Evet.
Evet, bak not alman iyi oldu.
Ukala.
Kalbe inmesi ben de abi.
Akıl, ha? Hı hı.
Kalbe inmesi demek anlamında mı?
Hı.
İlmi.
Ukala, ukala.
Ukala
Ukala yani, ukala diyoruz ya, ukala.
bir de makul. Tam
Biri makul, akla uygun, biri ukala.
akıldır.
Ukala bilgiç, bilgiç. Kendisi değil de yutturuyor iki tane lafı. Öbürü bilge. Burada ikisi de bilgin kelimesi yok.
Hı.
Dikkat edin. Bilgin kelimesi yok. Bilgin alim. Akılla alakası yok. Bilgin alim, ondan not alın.
Bilginin karşılığı, bilgin kelimesi var ya, alim.
Alim.
Akılla ilgisi yok artık onun. Aşmış geçmiş o çünkü akıl falan.
Alim mi aklı aşmış?
Tabii tabii. Allah alim diye. Allah ne bilgiç ne bilge. Allah alim yani bilgin.
La aklı aşmak ne demek?
Hı?
Ne demek aklı aşmak?
Aklı kullanıp bir kenara bırakmak.
Kul bitti. Tabii tabii. Yani o defter kapanmış.
Bir kenara bırakmak.
Ha.
Evet.
Hayır, bu neye benziyor? İşte yani ilkokul, ortaokul, lise niye bitiriyorsun?
Kullanıyor aklı.
Üniversite niye bitirdin?
Bir isteğiniz var mı kaptanım? Emre abi.
Hı?
Valla çayın var mı? Yeni çayın varsa
Vallahi millet çayma ister.
Tamam, çay varsa tamam. Kaç tane?
bir servis yaparsın, dönersin öyle.
Tamam.
Ha, güzel.
O kelimeler not almanız da iyi oldu. Hoşuma gitti yani, değil mi?
Yani akıl da sonuçta kaptanım aynı beden gibi kullanılması gereken bir amaç, araç.
Hı?
Kullandığın zaman hani amaç değil araç, donanım kullanıyorsun.
Donanım, donanım, donanım. Hı. Yani akıl lojistiktir.
İhtiyacın olan lojistik destek. Evet.
Allah'ın ruhundan üflediği şeyin içindeki var olan şey.
Lojistik destek amaç değil, araç.
Ha. Evet, evet. Evet.
Akılla bilinç farkı ne kaptanım?
Tabii ki ya, bilincin karşılığı şuurdur Arapçası.
Şuur.
Şiur. Şiira, şuur.
Evet.
Şu Şira.
Şuur.
Bu o ayrı bir şey. O entelijans kelimesinin karşılığı bilinç.
Ya arayüz mü?
Yani neredeyse öyle bir şey diyebiliriz.
Yapay zeka.
Smart, intelligence ikisi karşılıyor senin şuur kelimesini.
Evet, şu cep telefonunun insanın kullanması gibi, insanın emrine verilmesi gibi kullanıyorsun.
Hı? Hı, hı. Evet, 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 evet.
Öğrendiğin zaman şöyle bırakıyorsun. Tamam, ben bunu biliyorum.
Aynen öyle.